Merhaba arkadaşlar, Alan Tarama ile İşaret Peşinde yeni bir eğitim videosuyla tekrar beraberiz. Arkadaşlar işaretin yanına geldik. İşareti size göstereceğim. E, ve birileri tarafından çok eski e, kazılmış, kazılma nedenlerini de söyleyeceğim. Bu videonun önemi e, e, alan taramalar için çok önemlidir. Onun için videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. İşareti inceleyelim arkadaşlar. Şöyle bir bilek ve bir el. Bakın. İşaret, par işaret parmağı bu oluyor, baş parmak bu oluyor. Bakın bir, iki, üç, dört. dört tane parmak, işaret parmağı bu. Ee, işaret parmağının yanında da şöyle bir yapı var. Malzeme asıl yeri şurası. Asıl yeri şurası. Ama birileri tarafından da burada bir çalışma yapılmış. Nedenini de şimdi açıklayacağım. Ee, bu manası nedir arkadaşlar? Bu diyor ki uzan al. Manası budur. Uzan al diyor. Yani e, yol verme vermiş. Zaten buraya baktığınız zaman bu taşlarla da oraya gittiğini fark edebilirsiniz. Ama yanlış yer olduğunu şimdi size izah edeceğim. Nasıl yanlış olduğu ile ilgili size bilgi vereceğim. Şimdi arkadaşlar e, işareti gösterdikten sonra şimdi eğitim videomuza devam edeceğiz. Arkadaşlar e, işaretinin tanımını yaptıktan sonra size e, malzeme yerini de gösterelim. Bakın. Bakın. Yer doğru. Gel gel göster buraya. Gel göster buraya. Bakın. Çünkü çok uzun süre sürmüş kazıldığı bellidir. Yani yeni değil. Malzemeyi buraya vermiş. Zaten arkadaşlar metafizik ile ilgili bilgi vermiştim. Zaten malzeme olduğu yerde dua okuduğunuz zaman Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gasikin iza vakab. Min şerri gasikin. Bakın malzemeyi götürdü. Malzemeyi nereye götürdü belli değil. Metafizik size müdahale eder. Asıl yeri burada olmadığını zaten anlarsınız. E ne yaparsınız? Ya malzeme burada, şansımızı deneyelim. Belki alırız, abdest oluruz ama e, arkadaşım asıl yeri de burası değil ki. Malzemenin asıl yeri burası değil. Malzemenin asıl yeri işaret e, parmağın baş parmak diyoruz ya, yanındaki şu parmağın gösterdiği yer malzeme burada. Bunu nasıl anlayacaksınız? Bizde bir koruma var. Onun sayesinde anlayabiliyoruz. Bakın koruma, korumamızı ensemize alıyoruz. Bakın dümdüz yer oldu. Artık burada hiçbir şey kalmadı. Bakın. Bizi asıl malzeme yerine götürüyor. Gördünüz mü? Bakın. Asıl malzeme yeri burası. Baş parmağın gösterdiği yerdedir. Ee, bakın muskamızı alıyoruz, cebimize atıyoruz.
Bakın dümdüz toprak oldu. Bak. Yani anlatmak istediğim budur arkadaşlar. Zaten malzemeyi bulduğunuz zaman önce ayetler okuyun. Felak, Nas tavsiye. İhlas, üç İhlas, üç Felak, üç Nas. Ama üst üste okumayın. Üç İhlas, üç Felak, üç Nas. Bir İhlas okuyun, bir Felak okuyun, bir Nas okuyun. Üçer defa gene İhlas, Felak, Nas, o şekilde koruma kalkanı yaparsınız kendinize, vücudunuza falan. Arkadaşlar bilmeniz gereken budur. Metafizik varsa üzerinde size doğru yeri vermez. Mesela buraya çarpı yaptı. Bileceksiniz ki doğru yer burası ama doksan derece on metre etrafında bir yer. Ne zaman ki ayetler okudunuz, Bismillahirrahmanirrahim. Baktınız çubuklar açılıyor, malzeme kaçtı, yön verdi. O zaman bileceksiniz ki malzeme çarpı yaptığı yerin on metre etrafındadır. Onu bilmenizi isterim. Asıl yeri de burası değil. Arkadaşlar muskamızı açacağız. Size göstereceğiz. Siz istiyorsanız e, YouTube'dan ekran ekran e, ekran fotoğrafını alırsınız. Kendinize yazdırırsınız. Çok e, güzel bir koruma. Arkadaşlar bizde çubuk satın almak isteyen arkadaşlarımız da olursa, talep ederse talep de ederse biz ona e, muska yapıp göndereceğiz. Ücretsiz tabi, Allah rızası için. E, yani bizden çubuk almak isteyen arkadaşlarımız olursa özel talep edecek. E, şöyle güzelce gözükecek şekilde. Hı hı. Şu şekilde e, YouTube e, ekran videosunu alın. E, kendinize bir alime, kendiniz de yazabilirsiniz. Yazdırın kırmızı kalemle abdestli bir şekilde. Gerçekten ve muskanın yeri de ensedir arkadaşlar. Önce bantlayacaksınız. E, herhangi bir ıslanmaya taviz vermeden daha sonra bir güzel e, bir beze sarıp sonra bir iğneyle, çengeli iğneyle de ensenizde durabilir. Aile, aile fertleriniz için de koruna, e, kullanabilirsiniz. Hava iyice bozdu arkadaşlar. Videomuzu keseceğiz. E, bu son metafizik videomdur. Bir daha çekmeyeceğim. Ve e, nasıl malzeme alınabilecek videolarda ilerleyen günlerde size eğitim video çekeceğiz. Allah'a emanet olun.